İlk olarak da fırında, güveçte mantarı yapmak istiyorum. Malzemeleri gelsin o zaman. Güveçte mantar aslında çok basit bir ara sıcaktır. Sadece dikkat etmeniz gereken birkaç küçük püf noktası var. Mantarları çok fazla küçük küçük doğramayın ve her zaman bu mutfakta yaptığımız gibi onları önceden ısınmış tavaya şöyle cos diye bırakın. Ben içine çok sevdiğim için yeşil biber ve kırmızı soğan da ekliyorum ama aslında bu iki malzeme opsiyoneldir. Siz de canınız ne isterse tabii ki ekleyebilirsiniz. Ben yemeklere sarımsak eklemeyi çok seviyorum. Bu güvece de ekleyeceğim. Peki mantar yaparken işe önce Gülşah nasıl başlıyordu? Ben her zaman ilk olarak mantarları pişiriyorum. Çünkü soğanın da, sarımsağın da ve diğer kullanacağım malzemelerin de içinde diri kalmasını istiyorum. O sebeple hemen ocağımın altını açıyorum. Burada yaklaşık 400 gram kadar mantarım var. Ben kültür mantarı kullanacağım. Ama seviyorsanız içine istiridye mantarı da karıştırabilirsiniz. Bu ne mi? Bu benim yaptığım domates rendesinden. Bundan da böyle içine 3-4 kaşık eklerseniz gerçekten şahane olur. İşe şimdi mantarları doğrayarak başlamak istiyorum. Hiçbir zaman mantarların saplarını çıkartmıyorum. Sadece tekrar gösterelim. Şu kötü kısımlarını alıyorum ve mantarları büyükleri 4'e bölüyorum. Küçükleri de 2'ye böleceğim. Çok ufaltmayın çünkü pişince de ufalacak biliyorsunuz. O sebeple yerken böyle diri diri onu hissedin. Arzu ettiğiniz bütün fırın kaplarını kullanabilirsiniz. Ben bir tane güveç kullanacağım orijinaline sadık kalmak için. Ama sonra renkli sufle kaplarını tercih edeceğim. Çünkü Feyzoş onları çok seviyor. Şimdi hızlı bir şekilde mantarları doğruyorum. Bakın boyutlarım bu ve sadece bu kadar ayırıyorum. Benim mantarlarım hazır. Onları böyle irili ufaklı sevdiğim gibi doğradım. Tavam da ısındı. İçine şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Ve mantarları gönderiyorum. Bu arada bakın tavanın sıcaklığı aynen böyle olacak. Onlar kendi halinde pişerken bir yandan da bence sırasıyla diğer malzemeleri hazırlayalım. Şunu da önüme alıyorum ki biliyorsunuz mutfakta çok fazla bulaşık çıkarmayı sevmiyorum. Yine öyle yapacağım. Temiz kapları tekrar kullanacağım. Bir adet kırmızı soğanım var. Bunu yemeklik ya da jülyen nasıl istiyorsanız doğrayabilirsiniz. Ama ben biraz küçülteceğim ve ince ince doğruyorum.
Her zaman malzeme hazırlarken ne yapıyorduk? Kesme tahtamızı çok idareli kullanıyorduk. Soğanlar burada durabilir. Bunu yanıma aldım. Bakalım mantarlar nasıl? Soğanlarım da birazcık acıymış. Gözlerim yanmaya başladı. Yüzeylerinin iyice kızarması ve içindeki bütün suyu verip çekmeleri gerekiyor. Diğer doğranacak malzemem de biber. Acı seviyorsanız sivri biber kullanabilirsiniz. Sevmiyorsanız benim gibi köy biber kullanabilirsiniz. Ben acı seviyorum ama bugün Feyzoş da stüdyoda, o sebeple köy biberi kullanacağım. İncecik kafalarını aldım ve çekirdeklerini çıkartıyorum. Böyle bir tarif için 3-4 tane köy biberi yeterli. Bunları böyle üst üste koyuyorum elimin boyu yettiği kadar. Sonra yine incecik doğruyorum. Burada göstermek istiyorum size. Bakın mantarlar yavaş yavaş suyunu bırakmaya başladı. Eğer ben ısınmış bir tava kullanmasaydım hiç böyle dışları mühürlenmeden, kızarmadan suyu bırakacaklardı, geri çekeceklerdi ve böyle daha az lezzetli olacaklardı. Programda size mümkün olduğunca bütün teknikleri ufak ufak göstermeye özen gösteriyorum. Ancak bazen programı geç açıyorsunuz ve bize diyorsunuz ki eksik olmayın soruyorsunuz, tariflerimiz nerede? Ben programda bir iki defa hatırlatmaya özen gösteriyorum. Program biter bitmez hemen bütün tariflerimiz YouTube Gülşahça Lezzetlere yükleniyor. Ve tabii ki bu programda ne pişirelim, ne görmek istersiniz ya da bana sorunuz varsa hepsini Instagram için gülşahşen.com.tr'den sorabilirsiniz. Güvecin mantarları yavaş yavaş oluyor. Mis gibi bakın et gibi olmaya başladılar. Şu ana kadar hiçbir tuz, karabiber eklemedim. Nar gibi de yüzeyleri kızarıyor. Hemen soğanlarıma da bakıyorum. Malzemeleri lütfen böyle çok fazla öldürmeyin. Bakalım burada işler nasıl gidiyor? Bence artık biberleri ekleyebilirim. Şöyle bir dakika bunları çevireceğim.
Biberleri de eklediğim için içine yarım çay kaşığı kadar yine tuz ekliyorum. Bu aşamada da kesinlikle biraz tereyağı ilave edin. Şöyle bakayım, bence hepsini alabilirim. Çünkü burada tam bir yemek kaşığı kadar var. Bunu neden yaptım? Kremamsı bir dokunuş için. Gerçekten çok güzel oluyor. Bunlar burada olurken bence patlıcan taratorun bu çok kolay sosunu da hazırlayalım. Aradan çıksın. Sosu dediğim gibi gerçekten de çok basit. Tereyağında birazcık pul biberi rengini yağa verene kadar çevireceğim. O kadar. Hemen ocağımın altını açıyorum. Sos yaparken, krema ısıtırken her zaman ne söylüyorum? Hiçbir zaman ateş sos tavasının dışından çıkmayacak. Ben de o sebeple ocağın altını kıstım. Şimdi burada kalan tereyağım benim için yeterli olacaktır. Bunu hemen sos tavasına alıyorum. Bu kısmı genelde listeye eklemiyorum çünkü opsiyonel bir tercih. Ben her zaman sos yaparken içine şöyle bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyorum. Hem tereyağının yanmasını önlüyorum bu şekilde hem de bence çok daha lezzetli oluyor. Artık içine pul biberimi ekleyebilirim. Bakın bütün rengini verdi. Siz de evde yaparken böyle yapın. Biberlerin yanmasına izin vermeyin. Biraz böyle sos tavasını ocaktan uzaklaştırın ve kaşıkla dairesel hareketlerle çevirin. Bu da hazır. Kapattım. Bu da olmak üzere. Şimdi burada kaldı 2 tane sarımsağım. Ben nasıl seviyorum, nasıl yapacağım onu gösteriyorum. Ama isteyenler içine de atabilir. Bunu tamamen size bırakıyorum. Hemen kesme tahtamı değiştirmeden bunları da incecik doğrayacağım. Biraz böyle fırında pişsinler istiyorum ve yerken görünsün. Niyeyse yemeklerde böyle sarımsak görüntüsü benim çok hoşuma gider. Ama dediğim gibi bu Gülşah'ın tercihi. O sebeple size bırakıyorum. Zaten bu programdaki tarifleri büyük ihtimalle internet sitelerine yazsanız birçoğu çıkmaz. Çünkü hepsi tamamen Gülşahça lezzetler. Bunları da çok fazla küçültmeyeceğim. Hemen buraya alıyorum. Bütün parçaları aldım. Bakın bu da çok güzel oldu.
Bir yemeğin zaten görüntüsü size söylüyor. Güzel olacak mı olmayacak mı diye. Mantarlarım bana diyorlar ki soğanlarla beraber biz çok güzel güveçte mantar olacağız. Kesinlikle öyle. O zaman hadi bunları servise hazırlayalım. Öncelikli olarak patlıcan tarator için hazırladığım sosu şöyle dökmeye elverişli minik bir kaba alıyorum. Ben evde de böyleyimdir, restoranda da çalışırken hiç fazla ekipman yanımda sevmem. Hemen onlardan kurtulmak isterim. Bence siz de böyle yapın. Geldik güveçte mantara. Orijinalde toprak kap kullanır ama Feyzoş en çok bunları sever. Ben ikisini de getirdim. Seçimi tamamen size bırakıyorum. Fırına girmeye elverişli olsun benim için yeterli. Şimdi şu şekilde yapacağım. Önce hepsine malzememden koyuyorum. Birer kaşık. Bunu istediğiniz kadar arttırıp azaltabilirsiniz. Liste zaten ekrana geliyor. Hani 8 kişi misafiriniz gelecektir. 8 kişilik direkt çarparak yapın. Dediğim gibi tariflerin hepsi programdan hemen sonra YouTube Gülşahça Lezzetler'de. Ve tabii ki tüm sorularınızı bana Instagram için gülşahşen.com.tr'den sorabilirsiniz. Benim bir de sarı kabım olacaktı. Onu da arkamdan alayım. Maviymiş, pardon. Demek ki Feyzoş'un bahtına mavi. Bunu da bölüyorum. Şimdi geldik sarımsak meselesine. Ben şöyle üzerlerine ekleyeceğim. Bu tamamıyla kendi tercihim. Çünkü çok güzel oluyor. Bütün aroma domatesle birleşince böyle yerken ağzınıza geliyor. Bence siz de böyle yapın. Bunları da koydum. Bir tane yemek kaşığı alıyorsunuz. Bu da domates rendeniz. Bu boy bir kap için söylüyorum. Daha büyük olursa oran değişir. Ona göre ayarlayın. Birer yemek kaşığı üzerlerine ekliyorum. Bunu hiç kavurmadım. Çiğden koyuyorum çünkü fırında zaten pişecek. Bu da hazır. Şimdi üzerlerine tabii ki kaşar peyniri. Her zaman söylüyorum, tariflerde ben peynir çeşidi belirtiyorum. Ancak hiçbir zaman lütfen, lütfen çok rica ediyorum, kahvaltıdan artan peynirlerinizi de atmayın. Bu tarifler tam ona göre, bilginiz olsun. İstediğinizi ekleyip istediğinizi çıkartabilirsiniz.
Bunları peki nasıl pişireceğiz? Önceden ısıttığınız 200 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişirmeniz yeterli. Bu da yaklaşık 5-6 dakika sürüyor. Dolayısıyla ben hepsini böyle sıcak sıcak servis etmek istiyorum. O sebeple şimdi fırına göndermeyeceğim. Bu arada tepsim de burada. Hemen şöyle yanıma aldım. Çünkü her şey hemen hemen olmak üzere. O sebeple ne yapıyorum? Güveçte mantarları fırına gönderiyorum. Siz de aynen böyle yapabilirsiniz. Izgara teli de kullanabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Kaplarım küçük olduğu için tek tek ittir ve al zor olur. O sebeple böyle yapıyorum. Bunlar şimdi kaşarları eriyene kadar fırına gidiyorlar. Bunlar gayet güzel olmuş. Hemen onları fırından almak istiyorum. Şöyle bir bakın. Hangisi hoşunuza gidiyorsa, hangi sunum, hangi tarz o şekilde servis yapabilirsiniz. Ama benim etken faktörüm tabii ki Feyzoş. Çok dikkatli bir şekilde alıyorum.